Yüreklerimizi de yakan orman yangınlarıyla devam edelim. Antalya'nın dört farklı ilçesinden yükseldi alevler. Yangın az kalsın bir boya fabrikasına da sıçrıyordu. Çevre sakinleri itfaiye ile bir olup söndürdü alevleri ve facianın eşiğinden dönüldü. Bazıları da canlarını ve hayvanlarını zor kurtardı alevlerden. İzmir ve Manisa başta olmak üzere pek çok kentte de alevlerle mücadele sürüyor. Orman yangınlarındaki son duruma bakalım şimdi.
Sıcaklar artıyor, yangınla mücadele her geçen gün daha da zorlaşıyor. Burası Antalya'nın Aksu ilçesi. Otluk alanda başlayan yangın rüzgarın etkisiyle hızla büyüdü.
Aksu ilçesinde başlayan orman yangını rüzgarın da etkisiyle bir anda yayıldı. Ekipler bölgedeki evlerden vatandaşları tahliye etti.
Yangında çok sayıda ev ve iş yerleri zarar gördü.
Evimizin çatısı, evin içerisi mahvoldu. Hı hı. Bütün mobilyalar gitti.
Alevler yanıcı maddelerin bulunduğu depoya sıçramasın diye çevre sakinleri hortumlarla müdahale etti. Kimi canını zor kurtardı, kimi ise hayvanlarını. Yangın can kaybı yaşanmadan söndürüldü. Geriye yanan binalar ve ağaçlar kaldı. Burası da yine Aksu'daki bir başka nokta.
Bir diğer taraftan da vatandaşlar evlerinin balkonundan binalarının çevresindeki yeşil alanları suluyorlar. Bakın bu manzarayı da ekranlara getiriyoruz. Görüyorsunuz birçok vatandaş şu anda evlerinin balkonunda, onlar da bahçelerindeki ağaçlık alanları suluyorlar. Hemen diğer taraftan da yangının olduğu noktaya döneceğiz.
Yangınların en hızlı ilerlediği yerlerden biri Gazipaşa. Doğanca Mahallesi'nde yükselen alevler kısa sürede büyüdü. Alevlerin ulaştığı Gürçam Mahallesi tahliye edildi. Yangına müdahale için sekiz helikopter, otuz iki arazöz, iki iş makinesi ve yüz seksen altı orman personeliyle birlikte tomalar da bölgeye gönderildi. Yangının sabotaj sonucu başladığı sanılıyor. Olayla ilgili bir kişi gözaltına alındı. Antalya'da dokuz Ağustos'ta sahne alacak olan sanatçı Bülent Ersoy'un Güzeloba Mahallesi'ndeki villasına da alevler sıçradı.
Divamızın villasına şurada Ramakkala. Orman resmen yandı, tutuştu.
Büyük korku yaşayan Ersoy ve evdekiler apar topar tahliye edildi. Yangın büyümeden söndürüldü. Evde küçük çaplı maddi hasar oluştu. Antalya gibi İzmir'de de alevlerle mücadele sürüyor. Buca'da ormanlık alanda çıkan yangın karayoluna ulaştı. Yangına dört uçak, beş helikopter, on beş arazözle müdahale ediliyor.
Mersin Silifke'de çıkan orman yangını nedeniyle üç mahalle tedbir amaçlı boşaltıldı. Alevlere havadan uçak ve helikopterlerle, karadan arazözlerle müdahale sürüyor.